Herkese selamlar. Ben Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü konuğumuz Ambush Nike Air Adjust Force. Hemen hızlıca kutu açılımına geçelim. Çünkü bu ürünle alakalı bahsedeceğimiz birçok detay var. Onları anlatmak için sabırsızlanıyorum. Öncelikle kutuyu açalım. Üzerinde kocaman janjanlı parlak Nike logosu olan bir kutu. Normal klasik bizim Nike kutularımıza benziyor. Air Jordan kutularımıza da benziyor. Ama farklı olarak kutunun iki tarafında da Ambush yazısını görüyoruz. Ambush kimdir, nedir, necidir onlara birazdan geleceğiz. Kutunun içinden iki farklı koruma kağıdı çıkıyor. Birisi Ambush ve Nike logosu olan koruma kağıdı. Bir de düz beyaz ince koruma kağıdımız. Hemen ayakkabıyı çıkaralım. Haricinde kutuda başka detay yok. Kutudan kurtuluyoruz. Bu ayakkabının rengi University Blue rengi arkadaşlar bu arada. Bir de bunun kırmızı rengi vardı. Yukarıda görüyorsunuz. İlk bakışta şunu rahat bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Bu ayakkabı aşırı pofuduk duruyor. Hem dışarıdan hem bakıyorum hem böyle birazcık yumcalıyorum. Aşırı pofuduk duruyor. Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki biz videolarımızda sürekli diyorduk. Chunky, chunky, chunky. Chunky nedir? Ona geleceğim. Bu ayakkabı chunky tabirinin gerçekten ete kemiğe bürünmüş hali. Chunky dediğimiz kaba, çıkıntıları olan, geniş duran, farklı tasarım çizgileri olan ayakkabılara babalarımızın da genelde sevdiği tarz ayakkabılara chunky diyoruz. Bu birazcık fazla abartı olduğu için babalarımız bunu sevmez. O konuda bir anlaşalım. Ama chunky tabirinin gerçekten ete kemiğe bürünmüş hali diyebilirim bu ayakkabı için. Bu ayakkabı çok ilginç. Öncelikle bu Nike Air Adjust Force. Yine Nike'ın, tabii ki de Nike'ın neredeyse her ayakkabısında olduğu gibi her videoda bahsediyoruz. Bu ayakkabı 90'larda tasarlanmış, bu ayakkabı 80'lerde. Bu ayakkabı da yine 2000 öncesinde 96 yılında ilk defa piyasaya sunulmuş ve internette yazan makalelere göre 2000'lere kadar da bu ayakkabı basketbol camiasında gerçekten neredeyse NBA'deki çoğu basketbol oyuncusunun bayılarak sürekli giydiği popüler bir basketbol ayakkabısıymış. Uzun süredir stoklarda görmüyorduk, renkleri gelmiyordu. Ta ki Ambush markası bu modeli Nike'ın arşivlerinden, tozlu raflarından çıkarıp böyle güzel bir işbirliği yapmayı düşünesiye kadar. Ambush markası Nike ile sürekli tuhaf tuhaf işbirlikleri yapan Nike'ın en önemli işbirliği yaptığı markalardan birisi diyebiliriz. Bu ayakkabının da zaten Ambush işbirliğiyle üretildiği birkaç uçuk kaçık detayından belli oluyor diyebiliriz. Bu ayakkabının tasarımını Kore Amerikalı olan Ambush'un bünyesinde tasarım uzmanı olarak çalışan Yon An gerçekleştirmiş ve gerçekten ellerine sağlık. Daha ayakkabıyı incelemeye başlamadan bu kadar övdüğüm ilk ayakkabı sanırım. Şimdi Ambush markasının Nike ile tuhaf tuhaf işbirlikleri yaptığından Bahsetmiştik. Peki bunlar nedir? Ekranda birkaç tane örneğini görüyorsunuz. Jordan 1'lerle işbirliği yaptılar. Jordan'ın birçok farklı modeliyle işbirliği yaptılar. Nike'ın birçok farklı modeliyle işbirliği yaptılar ve hep böyle Nike'ın bakış açısına yeni bir şeyler katmış bir marka diyebiliriz Ambush için. Hatta Air Jordan 1 için yaptıkları bir işbirliğinde bizim normalde Nike'ımızın swoosh'u bu yanlara dikili biliyorsunuz. Ambush aldı bunu dışarıya doğru uzanacak şekilde, serbest bir şekilde duracak şekilde bir tasarıma çevirdi ve o ayakkabılar da çok sevildi. Borsada da çok değer gördü. Haliyle sonrasında Nike düzenli olarak sık sık işbirliği yapmaya Ambush markasıyla devam etti. Şimdi burada Ambush'un çizgisi nedir? Neyi farklı yapmış normal Air Adjust Force'lardan? Normal Air Adjust Force'lar aşağı yukarı nasıl gözüküyor biliyor musunuz? Hemen size uygulamalı olarak gösteriyorum. Bu cırcırtı açtım. Buradan bu cırcırtı çıkardım. Yönetmen sen de izle bak. Önemli bir şey gösteriyorum ha. Buradan bu cırcırtı da çıkardım. Ben şimdi bunları tekrardan <laughs> yerine oturtabilecek miyim hiç emin değilim. Buradan bunu çıkarttım. Ayakkabı bu. Bu Ambush'un olayı arkadaşlar. İsterseniz bu ayakkabıyı bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir yere oturdu. Burada aşağıda swoosh'umuz da çıktı. Air Adjust Force dediğimiz ayakkabının tasarımı normalde bu şekilde. Şimdi dil kısmına bakıyorum. Burada beni çok mutlu eden bir detay var. Her videomda bahsediyorum. Diyorum ki dilleri pofuduk yapın, dilleri pofuduk yapın. Bu ayakkabı zaten olduğu gibi pofuduk bir ayakkabı ve size şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Kanalda belki şu ana kadar 30-40 tane farklı videoda bir sürü yüzlerce ayakkabı inceledik ve bu aralarından en pofuduk dile sahip olan ayakkabı diyebilirim. Çok pofuduk. Bayıldım. Arkasındaki yastıklama da pofuduk, yanlarda pofuduk. İnanılmaz bir bilek yastıklaması var bu ayakkabıda. Gerçekten burayı, bu kısmını dört dörtlük yapmışlar. Normal Air Adjust Force'larda da yastıklama bu kadar iyi mi bilmiyorum ama iyi ise saygı duymak lazım. Değilse bunu Ambush düşünüp böyle yaptıysa onlara da ayrı bir saygı duymak lazım. Şimdi dış tabana gelelim. Dış tabanımız öncelikle sanki orta tabanımızla birleşik gibi duran bir dış taban. Rengi aynı olduğu için burada aradaki kesme çizgisinden görebiliyorsunuz. Buradan yapıştırmışlar bu dış tabanı. Dış taban tabii tahmin edebileceğiniz üzere sert ve burada geri dönüştürülmüş materyalden yapmışlar bir kısmını. Şu renkli olan kısım geri dönüştürülmüş materyal. Bu Nike'ın swoosh'u böyle dalgalı olarak 3 boyutlu şekilde burada duruyor. Ayakkabının şurada Air yazan kısmı da şu altta kalıyor. Şurada görebileceğiniz üzere boşluk olan kısma da bu kısmı getirmişler ki sizi kullanırken herhangi bir şekilde rahatsız etmesin diye. Gerçekten ilginç bir tasarım detayı. Dış taban dediğim gibi sert olması gerektiği gibi ama orta taban çok yumuşak arkadaşlar. Yani bu ayakkabıda ben bu kadar rahatlık beklemiyordum. Çünkü orijinal bir basketbol ayakkabısı ve orta tabanı çok yumuşak duruyor. Bu orta tabanın içinde Air birimi de olması lazım. Çünkü ayakkabının adı Air Adjust olduğu için isminde Air varsa orta tabanda da Air mutlaka vardır diye düşünüyorum. Çok yumuşak. Cushlon tabanlarından bile Nike'ın sevdiğimiz o orta taban teknolojisi olan Cushlon tabanlardan bile daha yumuşak olabilir. Ayakkabının üzerinde ise güzel, kaliteli bir nubuk malzeme kullanılmış. Dediğim gibi kırmızı rengi de vardı. Açıkçası kırmızı rengi benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama bu ayakkabıyı arkadaşıma aldım. O maviyi tercih etti.
Kırmızı rengi, hatta pembeye kaçar bir kırmızı rengi var. O da çok güzel. Şurada ufak bir swoosh detayımız var. Kabartmalı bir şekilde buraya yapıştırılmış plastik malzeme. Yanlardan böyle gelen yine esnek plastikten çizgilerimiz var. Tasarım detayı olarak çok hoş duruyor. Bağcıklarımız silindir. Çok yumuşak ve kaliteli bağcıklar. Dil kısmına dediğim gibi diyecek tek bir laf bile yok. Arkadaki tutamaçımız da gayet kullanışlı. Bazen buraya bu pull tab dediğimiz kısım, tutamaç kısmını Nike mantıksız bir şekilde yapıyor. Parmağını sığmıyor. Ufacık bir şey yapıyor. Amacına uygun olmuyor. Burada parmağını sığdığı için ayakkabıyı giymenizi de bayağı kolaylaştıracaktır. Bu arada arkadaşlar bir bakıyorum kanalda videoları izleyenlerin neredeyse %90'dan fazlası abone olmamış. Artık abone olun, tamam? Yoksa kızarım. Evet, burada arkada Ambush yazımız var. Nike'ın swoosh'u da burada güzel bir şekilde konumlandırılmış. Sentetik deriden yapılmış bir swoosh. Nubuk, gerçek nubuk gibi duruyor. Bu arkadaki tutamaç kısmını yine nubuktan yapmışlar. İçine ekstra destek için malzeme de atmışlar. Oldukça hoş. Bakalım ayakkabının iç tabanı çıkıyor mu? Ayrıca bu orta tabanda da swoosh'un altında bir swoosh detayı daha var. Aynı renkte olduğu için çok gözükmüyor. Bunu da oymuşlar orta tabanı. Bakalım iç tabanlık çıkıyor mu?
Suuş mu?
Swoosh. Nike'ın o tiki var ya, onay tiki. Ona swoosh deniyor.
Suvuş.
Swoosh.
Bunu ama bilmeyen çok kişi var değil mi?
Nike'ın swoosh'u diye belirtiyorum o yüzden özellikle. Şu içinden öncelikle kağıdı çıkaralım arkadaşlar. Böyle bir ayakkabıya kalıp koysanız güzel be Nike. Ama kalıp girmeyebilir belki bu ayakkabıya. Bilek kısmı dar olduğundan dolayı birazcık. Belki o yüzden kalıp koymamışlardır. Yine çöp kağıdımız çıkıyor.
Senin hiç sevmediğin.
Evet, benim hiç sevmediğim. İç tabanımız da kolay çıkarsa bu iş bitmiştir. Ne diyorsun ya?
Hiç zorlamadan.
Ne diyorsun ya? Kocaman bir Ambush yazımız var arkadaşlar burada. Şundan kurtulalım. Ve Nike'ın logosu var. Çok hoş ve tüylenmez yapıda. Beni şaşırtıyorsun Nike. Belki de sen şaşırtmıyorsun. Ambush şaşırtıyor. Çünkü sen beni genelde şaşırtamıyorsun ama Ambush bu işe elini atmış, beni şaşırtmış. İnce, amacına uygun, çift katmanlı, gayet yumuşak bir iç tabanlık ve rengi de çok hoş. Rengi gerçekten hoş. Kırmızı içeride, mavi dışarıda. Olayı da bu. Diğerinde de muhtemelen tam tersi. Emin değilim. Kırmızı dışarıda, mavi içeride gibi olabilir o da. Gayet güzel. Arkadaşlar ayakkabının dikişleri de gayet nizami duruyor. Allah Allah. Bir sorun çıkması lazım artık değil mi? Buradan evet elimi değince air hissedebiliyorum. Ayakkabının içinde air var. Tüylü bir karton tabanımız var. Dilimizi lastikle dikmişler. Bu kadar pofuduk dil verince arkadaşlar dili lastikle orta tabana dikmek gerekiyor. O da okey, güzel, gayet hoş. Ayakkabının bir şey söyleyeyim mi? Eksi hiçbir yanı yok. Kalite kontrolüne bakıyorum. İçi dedik güzel. Dışarıda bir sıkıntı var mı? Yapıştırıcı izleri falan da yok. Nike'ın başına bir şey mi düştü arkadaşlar? Veya bu ayakkabı biz Nike'ın ürettiğini sanıyoruz da Nike üretmedi mi bu ayakkabıyı? Ne oldu ya? Hangi fabrikasında üretilmiş Nike'ın? Vietnam. Tabii ki. Şimdi o konuya tekrardan gelelim. Birçok videoda bahsediyoruz. Bana da bununla alakalı sürekli soruyorlar. Nike'ın işte hangi fabrikadan ürettiğini nereden bilebiliriz? Nasıl alalım? Şimdi arkadaşlar Nike'ın resmi sitesinde alıyorsanız aldığınız ürünün altında bazen hangi fabrikada üretildi yazıyor. Ama distribütörlerden alıyorsanız distribütörler onu yazmıyor. Yani o birazcık şansa kalıyor. Şimdi şöyle bir olay var. Nike birçok farklı fabrikada üretim yapıyor. Hangi fabrikalar? Vietnam, Endonezya, Malezya, Çin. Benim gördüklerim bunlar. Farklı fabrikaları da vardır belki ama genellikle bunlar.
İtalya var mı?
Yok, İtalya'da Nike üretim eskiden belki yapıyordur ama ben şu ana kadar hiç denk gelmedim. Belki çok özel bir ayakkabı olursa belki Dior'u İtalya'da üretiyorlardır, bilmiyorum.
80 Senelerinde falan herhalde İtalya'da ürettikleri var diye.
Benim yanlış olmasın, ona bir şey söylemeyeyim. Şimdi arkadaşlar hangi fabrikada üretildiği bir ayakkabının şans. Çünkü bu bilgiye çoğu zaman erişemiyorsunuz. Ama her fabrikadan kaliteli ürün çıkabiliyor. Ama genel ortalamaya, yüzdeye baktığımız zaman en kaliteli ürünler ve kusursuza yakın mükemmel diyeceğimiz ürünler benim şu ana kadar tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Bilimsel bir elimde makale, liste yok. Bence Vietnam'dan çıkıyor. Vietnam'daki ürünler kaliteli. En kötülerinin ise ben genel Çin'den çıktığını düşünüyorum. Çünkü Çin'de işçilik çok ucuz arkadaşlar. Çin'de adam 15 saat 5 euroya 10 euroya çalıştırıyor. Ne yapsın adam da giyeceğiniz ayakkabıyı deyip böyle sen misin lan bu ayakkabıyı alan deyip yapıştırıyor muhtemelen. Yani bu birazcık aslında insani sonuçlar. Şimdi bu ayakkabının Vietnam'da olması beni şaşırtmadı. Şimdi farklı fabrikalarda da dediğim gibi çok kaliteli ayakkabılar çıkabilir. Ama bu ayakkabı gerçekten kusursuz diyebileceğimiz kadar güzel gözüken ve iyi işçiliği olan bir ayakkabı. Kaliteli bir ayakkabı. Bunun Vietnam'da olması bir yerlere tabii ki aklında zihninde oturuyor. Sadece şurada ufak bir boya kalıntısı var gibi. Yapıştırıcı kalıntısı. Bu da elimle çıkacak gibi bu arada. Hemen bakayım. Evet, onu da elimle çıkardım. Yok arkadaşlar, ufak bir yapıştırıcı kalmış burada.
Ne mi çıkardı? Ha,
Onu da elimle çıkardım. Çok güzel. Ben bu ayakkabıyı çok sevdim. Ben kendim için de alırım bence bunu. Rahatlığını çok merak ediyorum ama eminim aşırı rahat. Pofuduklar, orta taban çok yumuşak, ayakkabı çok pofuduk, kullanılan malzemeler çok iyi duruyor. Bu ayakkabıyı kendime de alırım. Bu ayakkabıya çok yükseldim arkadaşlar. Şimdiye kadar kanalda 30 tane 40 tane video çektim. Belki yüzlerce ayakkabıyı bizzat elledim böyle. Kendi ayakkabılarımdan hiç bahsetmiyorum ve hiçbir ayakkabıya bu kadar yükselmedim ve hiçbir ayakkabıya bu kadar olumlu eleştiri yapmadım. Tabii ki buna da 10'da 10 puan vermeyeceğim. Çünkü belki bundan daha iyisini yaparlar. Bir boşluğumuz olsun üste doğru. Ama bu ayakkabı hiç yoksa 9.9'u hak ediyor. İlk defa bu kanalda böyle bir şey diyorum. Ve bu kadar sevdiğim, inceleyince yani inanılmaz dediğim ve özel işbirliği ayakkabısı arkadaşlar çok uzun süre stoklarda kaldı. İnanabiliyor musunuz? Ve biz bu ayakkabıyı gerçekten çok uygun bir fiyata aldık. Birazdan satın alma detaylarıma geleceğim. Son olarak bahsetmek istedim. Şu çıkardığımız kısımdan hiç bahsetmedik. Şimdi burada cırt cırtlarımız var. Şu yan taraftaki swoosh'un üzerine gelen swoosh böyle çok esnek, çok yumuşak bir plastik malzemeden yapmışlar ve 3 boyutlu duruyor. Bu kısmını da çok beğendim. Haricinde diğer tarafa gelen kısım da yine aynı şekilde çok yumuşak, çok güzel. Görünüşü de swoosh'un üzerine kapatacak şekilde böyle duruyor. Cırt cırt ekstra hoş. İnanılmaz ya. Şu ana kadar neden almadım bu ayakkabı diye soruyorum kendime. Bence kendime de kesinlikle alacağım. Çok beğendim. Gelelim mi satın alma detaylarına? Satın alma detaylarına gelmeden önce bir Telegram grubuna katılsınlar mı? Çünkü şimdi mesela bu fırsatı biz paylaştık Telegram grubunda. Dedik ki güzel indirim var. Alın, giyersiniz. Resell'de gitmez arkadaşlar. Çünkü ayakkabı çok uzun süre stoklarda kalmış, indirime girmiş. Bana kalsa Resell'de gitmesi gereken bir ayakkabı. Resell'de gidip gitmeyeceğine nasıl karar veriyoruz? İnsanlar çok beğeniyor. Bunu almalıyım, almalıyım. Talep gösteren kişiden daha az ürün piyasada olunca bu ürünün fiyatı Resell'de artıyor. Ama bu ürüne demek ki yeterli talep gelmediği için Resell'de çok artmamış. Yeterli talebin gelmemesi bizim suçumuz. Çünkü bu ayakkabı çok güzelmiş.
Telegram grubunda yüzlerce ayakkabı paylaşılıyor.
Evet, Telegram grubunda bunu alın giyersiniz ya da bunu alın satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunuyoruz. Bu çok iyi bir indirimle alındı. %40 indirimle alındı bir de. İnanabiliyor musun? Satın alma detaylarına gelin. Oraya önce bir katılın. Durdur videoyu. Kare koddan gir oraya veya linkten. Ondan sonra bekliyorum.
Abone de ol. Videoyu da beğen. Bekliyorum. Bekleyeyim biraz daha. Yeter mi?
Yeter.
Satın alma detayları. Arkadaşlar bu ayakkabıyı 16 Mart tarihinde Wunder'den çok güzel indirimle 2579 TL'ye aldık. Çok uygun diyorum. Neden? Çünkü 2500 TL gerçekten artık bir ayakkabı için ortalama fiyat. Yani 2500 az para mı lan falan demeyin arkadaşlar. Ekonomik şartlar. Bu ayakkabının peki yurt dışına çıkış fiyatı ne? Ona da hemen bir bakalım. Oradan bir kıyaslayalım. Daha mantıklı olacak. University Blue rengi de çok güzel değil mi? University Blue. Açık mavi. Nike hep üniversite mavisi.
Önceki ayakkabıda da ortalama böyle bir renk vardı. Onu da çok beğenmiştim.
Evet, o da University Blue diyor zaten ona da. Evet, o açık mavi Nike artık üniversite mavisi.
Süper.
North Carolina Üniversitesi'nin rengi bu.
Bir de Nike'ın kahverengisi var ya. Önceki ayakkabılarda, önceki videolarda bir tanesini rastlamıştık.
Hı hı.
O da çok güzel.
Ne alaka şimdi?
Yok öyle.
Bu ayakkabının çıkış fiyatı 210 dolarmış arkadaşlar. Güncel kurla 4000 TL civarında bir fiyat olması gerekiyor. 4300 TL'ye gelmiş. Normal. Çünkü hep biliyorsunuz üzerine koya koya getiriyorlar. Dilimizde tüy kalmadı. Artık şunun üzerine koya koya getirmeyin. Gerçek fiyatından getirin ama en azından çok koymamışlar. 4300 liste fiyatıymış. Biz 2579 TL almışız. Yani bu 210 dolarlık fiyat etiketi şu anlama geliyor. Şimdi size şöyle bir bilgi vereyim. Bizim bir skalamız var arkadaşlar. Açıkçası benim zihnimde oluşmuş bir skala. Şu ana kadarki tecrübelerimden ve deneyimlerimden yararlanarak bir ayakkabının fiyatı, yani genel zaten ayakkabıların fiyatı 40 dolardan başlar en ucuz ayakkabılar. 70'e 80'e kadar biz bu ayakkabıları ekonomik deriz. 80'den 140-150'ye kadar ortalama fiyat deriz. 150'den fazla olduğu zaman da pahalı deriz. 250'ye kadar falan. 250'den sonra da oha artık deriz. O artık ultra lüks premium olur. 210 dolar fiyat bandı iyi. Yani iyi bir ürün. Premium bir fiyat bandı. Malzeme kalitesi de onu gösteriyor. 2500 lira çok iyi arkadaşlar. Sanki dolar 11-12'ymiş gibi. <laughs> Bence okey. Hiç itirazımız olmasın bu konuya. Stoklarda kaldıysa alın bence. Gerçekten alın. Çok sevdim. Satın alma detaylarımız da bu şekildeydi. Dokunma testine gelelim. Dokunma testi bunun için yapılmış mübarek. Orta tabanı elliyorum. Bak bastırıyorum, gidiyor içine. Gidiyor gidiyor. Bırakıyorum. Bu ne anlama geliyor?
Deri.
Deri ne alaka oğlum? Döver misin şu arkadaşı? Şimdi arkadaşlar bir malzemenin sadece yumuşak olması önemli değil. Yumuşak okey. Ayağımızın altında rahat bir şey ama geri toparlamadıktan sonra kendini, o sana geri enerji kazanımını vermedikten sonra bir anlamı yok. Bastıracağım, içine iyice kaçacak, bırakacağım, tamamen geri dönecek. Olayı bu. O yüzden bu kaliteli bir orta taban.
Dokusu bozulmuyor yani.
Evet, olduğu gibi duruyor. Tabii çok uzun kullanımlarda 1-2 sene kullanıyorsun, artık bastırınca eskisi kadar geri kazanmıyorsun.
Her ayakkabı gibi.
Çünkü plastik zamanla artık özelliğini yitiriyor. Dil kısmına da biraz dokunalım. Oh, bu dil kısmına dokunmak gerçekten çok güzel, çok sevdim. Ön kısmına da dokunalım. Batırdık. Tam toparladı bak, hiç ellemeden. Batırdık. Okey ya. Bundan da geçti. Malzeme ve materyal kalitesi zaten diyecek laf yok. Şu detay çok hoş değil mi? O kırmızının üzerindeki göstermemiş mi kendini? Ufak suluş. Evet.
Şimdi ise geldik yönetmenimizin fikrini almaya. Kötü bir şey derse vuracağım arkadaşlar. Çaresi yok. Evet Fahrettin.
Yok, bu ayakkabıya bence kötü bir şey diyen zevki yoktur derim. Çünkü bu ayakkabı şimdi spor olarak kullanılabilir bu ayakkabı.
Şekille duruyor be. Kaba. Kaba ama şekil.
Mesela basketbol ayakkabısı olabilir.
Tarz.
Günlük kullanım için olabilir.
Evet, olur. Yani yıllarca bunu NBA'nin neredeyse birçok basketbolcusu en favori ayakkabısıymış o yıllarda.
Deminden beri ne anlatıyorum ulan?
Üstündeki dediğin gibi swoosh çok güzel. Ayrıyeten önünde küçük bir swoosh var. Yalnız zaten ayrı bir şey. Bu ayakkabıyı mesela
Bir de iki farklı kullanımı var. Yani bir gün beğendim böyle kullan, bir gün böyle kullan.
evet. Ve bu fiyata yani. Bu fiyata bence çok kaliteli bir ayakkabı.
210 dolar bence iyi. Bence bu ayakkabının en az 250 dolar falan olması lazımmış.
Ayrıyeten tabanlığı bence çok iyi.
Evet, evet.
Rengi de çok uyumlu.
Bir de çift katman bak.
Mavi ve turuncu çok uyumlu.
Burada bile ucuz tabanlık değil, çift katman yumuşak.
Evet.
Bak bordo ve açık mavi.
Eğri de var zaten bu ayakkabı.
Burada bile düşünsene kırmızı mavi uyum var ya, burada bile o kırmızı mavi uyumunu. Ya şu detay önemli bir detay. İç tabanda iki katman ya, orada bile kırmızı mavi uyumunu yakalamışlar ya.
Ya bu bir zaman sonra ayakkabılarda mesela bir sene sonra diyelim artık Air de çalışmamaya başlıyor. Şey oluyor böyle mesela sert geliyor, tamam mı?
Air çok. Evet.
O yüzden de mesela bu iki katman olduğu zaman ayrıca bunun rahatlığını hissedebiliyorsun ileride de.
Evet ya, en kötü değiştirirsin bunu.
Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden bence iyi bir şey.
Evet, güzel. Son düşüncelerimi çok kısaca toparlayayım arkadaşlar. Bu videoda modum da çok yüksekti. Ayakkabı modumu yükseltti ya. Aşık oldum. Bu ayakkabıyla aşk yaşıyorum.
Enerji verdi değil mi?
Evet, enerji verdi. Air adjust dedi. Adjust, enerjini bir adjustlayalım, ayarlayalım dedi.
Sen
Adjust ayarlamak.
Nike'a tekrardan bir yükseldin.
Evet, Nike'a yükseldim. Nike şu an tekrardan fethetti gönlümü. Nike son zamanlarda böyle birkaç böyle hoş olmayan işini gördük.
Önceki videoda da sözünü tutmuş olmalılar ki bu ayakkabıyı bu fiyata indirdiler.
Bedavaya verseler keşke ama, değil mi? Arkadaşlar bu ayakkabıya toparlayacak söz yok. Çok beğendim. Gerçekten şu an kanalda en çok beğendiğim ayakkabı oldu. 15 bin liralık da ayakkabı inceledik. 20 bin liralık da inceledik. En iyisi buydu ama. Çok net söylüyorum. Tavsiye ederim. Bence alın. Stoktayken yakalayın alın. Bir daha bu fiyata özel işbirliği ayakkabısı bu kadar güzel sanmıyorum. Bu ekonomi böyle gitmeye <laughs> devam ederse hiç sanmıyorum. Kanala abone ol. Çabuk. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.
Peki Selim Bey, benim size bir sorum var. Bunu ortaya da koyabilirler.
Evet, ben de o sırada shaker'ımı içeyim madem.
Bu şekerini iç bakalım. Bu ayakkabıyı alan insanlar bundan 10 yıl sonra bu ayakkabıyı örnek veriyorum mesela çok az kullanmışlar ve satabilecek hala durumda bu ayakkabı. O kadar az kullanmışlar. Bu ayakkabıyı rahatlıkla satabilirler mi?
Bence güzel bir soru. 10 sene sonra bu ayakkabı çok değer kazanır. Çünkü şu an dedik ya talep arz eğrisi, talep arz ilişkisi. Şimdi kaç kişi talep gösteriyor, kaç tane ürün piyasaya arz ediliyor. Şu an değeri bilinmemiş bir ayakkabı ama şimdi yıllar geçtikten sonra bu ayakkabının değeri ortaya çıkar arkadaşlar. Çünkü hayran kitlesi oluşur hem de özel işbirliği ayakkabısı. 10 sene sonra bence bu yani hiç kullanmadan bir köşede bıraksanız harbiden para edecek bir ayakkabı dönüşebilir. Şu an resell'de yerlerde olan bu ayakkabıdan bahsediyorum. Gerçekten para edebilir 10 sene sonra. Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
O zaman görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.